Çok değerli Kaman Ceviz T V izleyicileri, Kaman Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu iftar programına katıldık. Şu an Bozkır'ın insanları burada. Şu an sizleri Bozkır'ın insanlarıyla buluşturmaya çalışacağız. Böyle bayağı da bir kalabalık var şu an. Kalabalığı çekmeye çalışacağız. Evet, abim oradan hemen el sallıyor. Abicim hayırlı iftarlar. Şu an canlı yayındayız. Kaman Ceviz T V.
Size de hayırlı iftarlar.
Allah kabul etsin. Evet, buradan ilerliyoruz değerli izleyicilerimiz. Yayınımızı devam ediyoruz. Tabii şuradan yayınımızı paylaşarak ve beğenerek bizlere destek olabilirsiniz. Bu şekilde ilerliyoruz. Tabii heykelin burası da var. Bozkır'ın insanları yine burada. Organize yapan ekipler şu an çalışıyor. Evet, burada e, belediye zabıta ekiplerimiz de var. Güzel bir organizasyon yapmışlar. Zabıta ekiplerine de çok çok teşekkür ediyoruz. Kaman Ceviz T V şu an canlı yayındayız. Evet, şu an İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Halil abi burada. Hemen ben karşıya geçeyim. Halil abiyle bir görüşelim. Dün de yirmi üç Nisan'da değerli izleyicilerimiz güzel bir organizasyon oldu. Halil abi, Kaman Ceviz T V şu an canlı yayındayız.
Tebrik ediyorum böyle bir organizasyon yapanları. Harika bir etkinlik, müthiş bir kalabalık. İnşallah devamı da gelir. Bu birliktelik hep devam eder diyoruz. Başkanımıza, ekibine, hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Sana da teşekkür ediyoruz canlı yayın için. Sağ olasın.
Ben de çok teşekkür ediyorum Halil abi. Ben de dünkü yirmi üç Nisan programından dolayı sana ve ekibine çok çok teşekkür ediyorum abicim. Hayırlı iftarlar.
Eyvallah Sermet.
Allah kabul etsin.
Sağ olasın.
Evet, yayınımız buradan devam ediyor değerli izleyiciler. Canlı yayını gerçekleştiriyoruz. Evet, Bozkır'ın burada genç çocukları var. Hemen Bozkır'ın genç çocuklarıyla bir konuşalım. Sen orucu erken açmışsın canım. Heh, orucu erken açtın. Evet, nerelisiniz siz?
Buralıyız.
Buralısınız. Hadi kendinize iyi bakın gençler. Ahbap emme, saygılar.
Saygılar efendim.
Evet, buradan şöyle devam ediyorum. Tabii gündüzden beri etkinlikler vardı değerli izleyiciler. Çocuklar için animasyon ekibi Hacivat Karagöz. Evet, buradan devam ediyoruz yine. Bu tarafa doğru da ilerleyelim. Allah kabul etsin. Evet, yayınımız devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Tabii elimizden geldiğince bu tür canlı yayınlarla sizlerle olmaya çalışıyoruz. Tabii burada belediyemizin temizlik elemanları da var. Onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Onlar da çok çalıştılar. Evet, buradan yine şöyle ilerliyorum.
Evet, buradan şöyle dönelim. Yine ilerleyelim değerli izleyicilerimiz. Evet, kameraya bay bay et diyor bak. Hadi buraya, buraya, buraya. Buraya el salla. Tamam can. Evet, yayınımızı paylaşarak ve beğenerek bizlere destek olabilirsiniz değerli izleyicilerimiz. Şimdi buradan yine ilerliyoruz. Evet, buradan da çekimimiz devam ediyor değerli izleyicilerimiz. Katılım bayağı yüksek. Buradan bunu da belirtiyorum. Evet değerli izleyicilerimiz, canlı yayın esnasında yine tabii e, Anadolu Bozkırı'nın güzel insanlarla sizleri konuşturmaya devam ediyoruz. Evet, şu an yanımızda Bülent Çopur var. Bülent, Allah kabul etsin kardeş, iftar programına katıldın hocamla beraber.
Allah razı olsun kardeşim. Evet. Böyle güzel bir günde, güzel bir günde iftarımızı yaşayacağız Allah izin verirse.
Nasıl, memnunsun? Organizasyon güzel.
Çok güzel. Çok güzel.
Tamam.
Elinize sağlık.
Biz çok teşekkür ederiz. Evet gençler.
Teşekkür ediyorum.
Canlı yayındayız şu an. Evet, duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Çok mutluyum abim.
Çok mutlusun.
Açtım güzel yemek.
Türk'üm, doğruyum, çalışkanım, ne mutlu Türk'üm diyene.
He, çok açtım. Doldurdum. Dolduruyorum.
Çok.
Oradan adamları çek bak ya, gençleri
Evet Namzet abi, iftar programına geldin.
duygu düşüncelerimi bütün İslam alemine hayırlı uğurlu olsun. Türk İslam alemine.
Çok sağ ol abicim, Allah razı olsun.
Bak şu gençler hep
Evet, buradan yine şöyle devam ediyorum değerli izleyicilerimiz.
Ses kontrol. Ses kontrol. Ses kontrol. Monitöre biraz açayım. Ses kontrol. Ses kontrol. Tamam.
Evet, bir yandan çekim yapıyoruz, bir yandan yine Bozkır'ın insanlarla sizlerle görüşüyoruz değerli izleyiciler. Şu an Şoförler Cemiyeti Başkanımız Mehmet Bey var. Mehmet abi, Kaman Ceviz T V şu an canlı yayındayız.
Buyur kardeşim.
Duygu ve düşünceni alalım abi. Kaman iftar programında buluştu.
Güzel bir şey. Belediyemizin tertiplediği bir yemek.
Evet.
Olması da gerekirdi. Gereken de yaptılar.
Çok teşekkürler. Evet Sayın Adem Bey, canlı yayındayız şu an.
Vallahi güzel bir etkinlik oldu. üç senelik geçen korona sürecinin ardından insanların bu şekilde bir araya gelmesi, belediyenin de buna ön ayak olması çok güzel bir iş oldu yani. İnşallah bundan sonra bir daha bu hastalığı yaşamayız. Bir daha böyle şeyler yaşamayız. Bu şekilde birliğimiz devam etsin.
İnşallah. Ne evet, Milliyetçi Hareket Partisi ilçe başkanımız Yılmaz abi burada. Evet Yılmaz abi.
Belediyemizin düzenlemiş olduğu etkinliğe katılım sağladım. İnşallah bundan sonra daha güzellikler olur. Gönül isterdi ki daha önceki dönemlerde yapmış olduğumuz gibi Ramazan eğlencelerinin de yapılması. Bazı şartlar engel oldu, bazıları yapılmadı bilmiyoruz. İnşallah bundan sonrası daha güzel olacak.
İnşallah abim. Çok teşekkürler. Afiyet olsun abi. Allah kabul etsin. Evet, buradan şöyle devam ediyorum değerli izleyicilerimiz.